Sultanım, zamanı hızlandırmak mümkün olsa, aylar sürecek bu seferin zaferle bitmesini beklemek olmasa...
İbrahim bak ne çizdim.
Şehzademiz Hazretlerini almaya geldim. Hünkârımız bekler. Dersi böldüm ama.
Elbette efendim. Bizim de ders bitmişti zaten.
İbrahim babama gidelim. Bak hoca da izin verdi zaten. Hatice hadi gidelim.
Sultanım, hayırlı günler dilerim.
Baba ben geldim. Neredesin?
Korktun mu dün gece?
Ben hiçbir şeyden korkmam. Kardeşim için korktum.
Hı? Aslan parçam benim. Allah ayırmasın sizi. Hatice'm. Kıymetlim. Geçti bitti. Üzülme. Bak, hepimiz iyiyiz Allah'a şükür. Seni Mesut Bahtiyar görmek istiyorum artık.
Mesudum hünkârım. Sayenizde.
Sen her şeyin en iyisine layıksın. Benim altın kalpli Hatice'm. Haydi Pargalı. Silahlarımızı kuşanalım, Şehzade Mustafa ile kılıç talimi yapalım.
Tahta kılıçla oynamam. Hep kırılıyor. Yeniyorsunuz beni.
Belki sen yenersin bu sefer, belli mi olur?
Yenersem beni de Rodos'a götürür müsünüz?
Pazarlık yok. Önce bileğine güveneceksin. Sen hele bir yen, gerisini Allah bilir. Haydi bakalım. Şimdi senden istediğim bu yaprağın 3 tane damarını bana daha derinleştirmen. Tamam mı?
Tamam.
O zaman dene bakalım. Yalnız yavaşça yap, keskindir. Hayırdır Sümbül Ağa? Dikkat et. Eline dikkat et.
İmdat sultanım, imdat. Beni affedin. Sizin sesinize, yüzünüze hasret, yalnız, çaresiz cariyeniz, kulunuz affedin. Yüce gönüllüm.
Böyle mi yapacağım?
Evet, aferin sana. Öyle devam et. Getirin benim küçük aslanımı. Gel. Mehmet'im.
Kardeşim düşmesin, dikkat et. Baba Mehmet de büyüyünce sefere giderken bizimle gelsin.
Olur. Allah'ım sana yalvarıyorum. Beni kendi kanımdan, canımdan ayrı düşürme.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Validem, gözümün nuru. Hayır dualarını eksik etme.
Allah bu kutlu vazifede yardımcın olsun aslanım. Gülfem Hatun, hazırlattığım tılsımlı gömlekleri getir. Bu gömlekler hep üzerinde olsun. Dualarla işlendi. Seni zırhın gibi koruyacaktır.
Senin dualarını muska gibi taşıyacağım validem. Hatice'm.
Hayırla gidin. Rabbim yolunuzu ufkunuzu açık etsin.
Amin. Dönüşümüze düğün hazırlıkları bitmiş olsun validem.
Mustafa'm, aslan parçası. Anneni üzme. Derslerini ihmal etme. Mehmet'ime iyi bakın. Hayır dualarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun.
Babamı özledim. Neden buradayız? Kızmasın o yokken odasına girdik.
Ya Rabbim, evladım bana bağışla. Dayanma gücü ver. Küçük şehzademe tahtın yolunda yardım et.
Ben üzmedim seni. Babam mı üzdü?
Hayır.
Babam bana kadınları üzüyoruz, onlar da ağlıyor demişti.
Sultanım,
Rahatsız etmeyin bizi.
affedin, bir ulak gelmiş. Ferhat Paşa huzura kabulünü arz eder.
Mustafa sen terasa çık. Söyle bekliyorum. Allah'ım sana yalvarıyorum. İyi haber olsun. Ya Rabbim evladım bana bağışla. Perizimi bozdum. Çok güzel olmuş bu lokma. Ne iyi akıl ettin Mahidevran.
Hareme dağıttırdım akşam ağzımız tatlansın diye.
Anne ben kardeşimi ne zaman göreceğim?
Mustafa'm. Ah bir görsen nasıl güzel bir kız kardeşin oldu. Ay parçası gibi. Adını da ben koydum.
Adı ne?
Mihrimah. Ayla güneşin buluşması. Saadet getirsin, huzur getirsin inşallah. Yarın seni götürürüm. Kız kardeşini görürsün. Maşallah takarsın.
Üç kardeş mi olduk anne biz?
Evet. Şimdilik üç kardeşsiniz. Ciğerparem.
Bunu da böyle.
Affedersiniz. Valide Sultan Hazretleri şehzademizi almaya beni yolladı.
Biraz bekleyin. Az kaldı, bitiyor.
Sadıka bekle bekle.
Hocam iyi misiniz? Biz gidelim hekim bulalım. Sumpula! Sumpula! Sumpula!
Hay diliniz kopsun. Hay çeneniz tutulsun. Biri süklüm der, bu sümpül der. Sümbül Ağa. Söyle ne var?
Hoca efendiye bir şey oldu, koş bak.
Ne? Ne olmuş?
Çok öksürdü, fenalaştı.
Hemen gidiyorum. Hemen gidiyorum şehzadem. Vah vah hoca efendi.
Hoca çok öksürdü, sonra yere düştü.
Sonra ne yaptı? Kalktı mı hocan?
Sultanım, ben haber verdim Harem Ağa'ya.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Validem, şükür kavuşturana.
Seni bize salimen kavuşturan Rabbime şükürler olsun aslanım benim. Öyle havadisler geldi ki hepimiz öldük dirildik.
Evet, bazı felaketlerin eşiğinden döndük. Dualarınız korudu beni. Ama İbrahim de kendini siper etti bana. Rodos'ta hançerlendik. İbrahim yaralandı. Lakin durumu iyi. Toparlandı.
Allah ondan razı olsun.
Hatice'm.
Hoş geldiniz hünkârım.
Mustafa'm, ciğerparem. Çok iyi gördüm seni. Büyümüşsün maşallah.
Sen de büyümüşsün hünkârım.
Hürrem Hatun doğum yaptı. Vaka sen öğrenmişsindir.
Doğdu mu şehzadem?
Şehzade değil, kız doğdu. Kız kardeşim çok güzel.
Tembellik edersen nasıl padişah olacaksın Mustafa? Sabahtan beridir bir o sedirden öbürüne yuvarlanıp duruyorsun.
Başım ağrıyor anne.
Böyle numaraları nereden öğreniyorsun sen? Mektep ihmale gelmez. Cahil padişah olunmaz. Güçlü padişah, bilgili padişah olmalısın.
Çelebi Hoca da gitti gelmiyor. Gene hocanın yüzü hep asık, hep ders diyor.
Çelebi hocan hastalandı ya, iyileşsin geri gelecek. Hadi bakalım, Gülşah seni bekliyor. Doğru mektebe.
Dersi yarıda bırakmışsın. Olmaz ama böyle.
Başım ağrıyor, gözüm de ağrıyor.
Öyle mi? Biraz oyun oynayalım geçer.
İstemem.
Aa, sen gerçekten hastasın o zaman. Hekim çağırayım mı? Dur bakayım. Ateşin de var biraz.
Anne gidelim.
Gidelim canım oğlum. Dur ama bekle. İbrahim'i tebrik edeyim.
Beni mahcup ediyorsunuz sultanım.
Mustafa'm biraz daha iyi oğlum. Hiçbir şey yemedin ki.
Canım istemiyor, başım ağrıyor anne.
Bak bu şurup iyi gelecek sana. Aç ağzını. Hadi benim aslan parçam yatalım.
Yatmayalım. Bırak beni, acıyor anne.
Tamam benim canım oğlum, az kaldı geçecek.
Korkmayın, üşüttü herhalde.
Kardeşim gelmiş Mehmet.
Geçmiş olsun. İyi mi?
İyi. İyi olacak. Git buradan. Oğlunu da al git.
Aslan parçam. Ne oldu? Yakışıyor mu sana hasta olmak? Hı? Ağrın var mı? Çok mu yanıyor canın?
Validem. Küçük şehzademize de bulaşmasın yazık.
Haklısın. Hürrem, aman Mehmet'i uzak tut buradan. Al götür.
Çok üzüldük oğlumla. Geçmiş olsun. Hünkârım, müsaadenizle.
Nesi var hekim kadın?
Geçmiş olsun hünkârım. Çok üşütmüş. Öksürük de sürdüğüm ilaçla sökülüp atılacak.
Oh çok şükür.
Bak üşütmüşsün. Yakında hiçbir şeyin kalmayacak. Mehmet Çelebi ne zaman gitti mektepten?
2 hafta oluyor. Duyunca hemen hocasını değiştirdim.
Oo.
Bak işte ben yendim.
Aferin aslan parçası.
Mustafa maşallah.
Validem. Ben gidiyorum. Aslan parçası. Sen de istirahate devam.
Bugün müsait olduğunda görüşmek isterim.
Bir ara uğrarım yanına validem. Lakin önce Piri Paşa ile mühim bir toplantım var.
Öyle mi? Hayırlısı.